1 vs 1 atıyoruz. Batu hoş geldin.
Hoş.
Arkadaşlar <clears throat> bugün 1 vs 1 kartı aldım ben. Sonra video çekelim dedik. İşte 1 vs 1 yapmak dedik. İşte yapalım dedik.
Yapmaya karar verdik işte arkadaşlar.
Aynen. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz.
Çok mutluyuz.
Bir de bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben sana hangi silahı alayım ki?
Ben niye bakıyorum? Niye bana bakıyorsun?
Şimdi sen de bana bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben hangi silahda olduğumu bilmiyorum ama inşallah DP'de.
Bir şey söyleyelim mi? Oyun açılmadı.
Benim de açılmadı. Arkadaşlar oyunumuz geç açılıyor ve botu Zevo ayarlarında.
Açıldı.
Zevo'yu da izlerseniz mutlu oluruz. Zevo. Ama bu ile Zevo. Ha açıldı.
Yani W.
Aynen. V dediğim şey W. M4 demişim. Neredesin?
Oradaki silah var mı?
Olsun.
Hı.
Ne ki? <laughs> Çok merak ettim. Arkadaşlar gördük botu.
Hadi be.
Görüyoruz şu anda.
Arka. Oğlum neredesin ya?
Arkadaşlar nerede olduğunu biliyor ama bizim biliyor mu bilmiyor. Gördüm. S.
Gösterme.
Oy. Yedim.
İlk kili aldım.
İlk verdik. Gördüm.
Ne?
Canım şu an %1 civarlarında.
Hadi be.
Ölüyordum. Hemen canımızı dolduralım arkadaşlar. Ha gördüm.
Gel bakalım. Küçük adam.
Bomba yanlış yere gitti arkadaşlar.
Evet. Yanlışlıkla. Neredesin?
Ama onun yerini biliyorum.
Ben seni biliyorum.
Canın kaç?
%5 kırmızıda.
Sen ben hemen yerimize geçelim arkadaşlar.
Gördüm arkadaşlar onu. İşte ilk kili buradan almıştım. İkinci kili de buradan aldım.
Oha ya.
Canım %50'lerde.
Yani kırmızı değil yani pembe.
Yani kırmızı değil, pembe. Arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor. Arkadaşlar onun ayarlarını Zevo ayarları yaptık. Şu an
Bekle oynuyorum yani.
ben
Düştüm bir de herhalde şu anda. Öyle diyeyim.
şuraya bomba geldi.
Hileyi kapat lan.
Oha!
Sen zıpladın mı?
Hayır. Şu an bastan alırsın. Canım ikilerde ha doldu.
Bak şimdi sen şimdi. Gönlüm yok şu anda ya. Abi
Dürbünü açarak aldım.
bak şimdi yenilsem bahane bulmuyorum yani Zevon'un ayarları bayram edebiliyor.
Aynen. Hatta ayarlarını ben yaptım onu.
Neredesin? Arkana bak adam. Rush. Lan yılan yılan ya. Yılan ya.
Canım şu an bir.
Yüzde yok yok.
Yani yok canım.
Ya abi.
Doldu.
Kapat ya. Abi sikeceğim elini ha. Hile kapıdan gel oğlum. Bizi ayarlanır şimdi.
Sık. Neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar görüyorum.
Aldım seni.
Ağzını satayım.
Daha 5 dakika bayram ye.
Nerede olduğunu şaşırdım. Bir dönüp durdu arkadaşlar, siz de gördünüz. Neredesin? Abi neredesin? Şu anda çok merak ediyorum. Bomba geldi. Canım şu an kırmızılarda.
Gideceğim.
Arkadaşlar
Hile bayramı gel.
hile açmayı denedim ama bir kere olmadı. Çünkü onu silmek gerekiyordu.
O geliyor, kaç. Anladım. Yılanlama. Neredesin? Ne yaptın?
Aldım seni.
Telefon yukarı baktı arkadaşlar, gördünüz. Siz gördünüz. Yani siz gördünüz ama.
Videodan sonra ben de görüşürüz.
Hani videodan sonra bot gel.
Amına koyacağım şimdi senin ha.
Arkadaşlar YouTuber'lar aslında bundan daha iyi oynuyor. 20'ye bazen 4 falan yenebiliyorlar. Ama yani
Şu anda baş boş boş oynuyoruz. Ya abi ben Zevo ayarlarına başlayacağım ha şimdi senin ha. Geçen ayarlarını düzeltmişim senin.
onu koyayım. Vay! Neredesin?
Sen AVM mi? Şöyle
Oy!
Ananı sikeceğim. Ya şimdi Zevo ayarlarını sikeceğim ya. Oynamıyorum amına koyayım ya. Zevo'nun ayarlarını sikeceğim şimdi. Videoya da başlayacağım. Zevo'ya da başlayacağım. Oynama bayağıdır da PUBG.
Oha.
2 dakikada 3 kilo alır mıyım?
Gördüm. Neredesin? Neredesin? Kaç kaç. Tekliği almışım silah, ben ne diyorum, neden tekli sıkıyor? Oha. M24'ü aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yetişti.
Yetişiriz tabi oğlum.
Gösterdi, ben kaçtım.
Ananı sikeyim.
HS.
M4 varmış. Alamadım. Kaydım. Süresi geçti mi lan? Geçmiş. Onun saçım AVM almış kaç. Ay vuramadım.
Gel.
Anasını satayım.
Görünüyor şu anda.
Evet az. 10 mermi değil.
Yani öl ama artık yani.
Çok az.
Öldü. Abi bir kill.
Anasını
Bir kill kaldı hadi. Haydi Batu. Kendime güveniyorum.
gördüm. Arkadaşlar biraz gösteriyor. Oo, gördüm.
Görme.
Sıçtık.
Map açıldı. Aa, hayır ya. Ya nasıl yenildim ben ya? Sikeceğim şimdi.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Huh.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.